Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü konuğumuz Yanındayız Derneği Kurucu Başkanı sevgili Nur Ger, kendisiyle hem derneği hem de bilişim sektöründeki kadın temasını konuşacağız. Nur Hanım, hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk. Biz de teşekkür ediyoruz bu imkanı bize sağladığınız için.
Ben röportajdan önce Yanındayız Derneği ile ilgili biraz araştırma yaptım. Bilgiye sahibim ama tabii biraz da sizden duymak istiyoruz. İzleyicilerimiz de sizden öğrensinler istiyorum. Yanındayız Derneği'nin hikayesini kısaca anlatır mısınız bizlere?
Tabii. Şöyle, toplumsal cinsiyet eşitliği konusu kadınlar tarafından 100 yıldır çalışılan hem sivil toplumda hem de kamu alanında her alanda öne çıkarılan bir konu kadın erkek eşitsizliği. Bu konuda ülkemizde de yani 400 küsür aktif ve binlerce dernek var. Ancak dünyadaki son gelişen trendler doğrultusunda erkeklerin bu konuya el atmaları gerektiği eşit olarak ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini iyi anlamaları gerektiği ve kendi adlarına hem ataerkil zihniyeti kendi adlarına düzeltmeleri hem de kadınların bir an önce eşitliğe kavuşmaları için yanında durmaları. Derneğimiz böyle özgün bir dernek. Dünyada sayılı kuruluşlardan biri.
Harika.
He for She Birleşmiş Milletler'in 7 yıllık. Bu olguda aşağı yukarı dünyada 20 yıllık. Çok üyelerimiz kanaat önderlerinden oluşuyor. Özel sektörden çok C-level üyemiz var. Sanatçılar var. Farklı sektörlerden birey ya da kurum olarak derneğe katkı veriyorlar. 40 erkekle kurulduk. Ancak şu anda 100'ü aşmış bulunuyoruz.
Harika.
Ağırlıklı üyelerimiz erkek, erkeklerden erkeklere köprü oluyorlar. Bu farklı bir trend olarak var. Ve öncüyüz bu konuda Türkiye'de.
Harika.
Şeye gelince, belki faaliyetlerimize gelince, kuruluşumuzdan beri neler yapıyoruz diye faaliyetlerimizi çok kısa sıralamak istersek, bir kere tümü eşitlikçi ve ona benzeyen ve bu çerçevede bunu destekleyen projeler.
Lütfen.
Temel amaçlarımızda kadına yönelik şiddet, çalışma hayatında kadın, sosyal hayatta kadın, ev ve iş aile dengesine verilecek, eşitliğine verilecek önem diye sıraladığımız için bizim bütün projelerimiz bu çerçevede oluşuyor. Özel sektörde şiddetin görünmeyen yüzü, toplumsal cinsiyet eşitliğine verilen önemle ilgili eğitim projeleri. Skorum Kaç diye bir projemiz var. Tavsiye ederim. Web sayfamızda siz girip toplumsal cinsiyet eşitliği endeksinizi ölçebilirsiniz. Bu projeyi de şu anda milyonların yapabileceği bir boyutta yeniliyoruz ki Türkiye genelinde bakalım skorumuz kaç bölgeler bazında bir görelim diyoruz.
Harika.
Bunun daha büyük çaptaki bir projesini Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Endeksi projemiz olarak yaptık. Türkiye'de bir ilk. Biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu'nun Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Endeksini. Bu bizim global rakamımızdı. Ama biz dedik ki peki o zaman ülkede nasıl bu ve ilçeler bazında nasıl? Yani nasıl dağılıyor? Benzer bir çalışmayla bu endeksi yarattık. Ve gerçekten de çok büyük ilgi gören bir projemiz. Şimdi 3 yıldan sonra yenisini yapacağız. Bu da bize şunu gösterdi. Toplumsal cinsiyet endeksi gelişmişlikle doğru orantılı. Ve biz diyoruz ki toplumsal cinsiyet eşitliği arkadan gelmez. Önce bir ülkede toplumsal cinsiyet eşitliği insan hakları çerçevesinde ve demokrasinin gelişmesi bağlamında öne çıkarılır ve bütün projeleri, bütün yaklaşımları yatay keser. O zaman o toplum çok hızlı ve çok çabuk gelişir diyoruz.
Harika.
Dolayısıyla bu bağlamda da görüyoruz ki ülkemizdeki yörelerin gelişmişliğiyle cinsiyet eşitsizliği birebir doğru orantılı. Bunun dışında çok da iyi iki tane projemiz var. Bir tanesi ana berber dükkanı sohbetleri. Bu çok ilgi görüyor.
<chuckles>
Teatral bir berber dükkanımız var. Fiziki olduğu zamanlarda bunu fiziki yapıyorduk. Sonra online'a aldık ve üyelerimiz kendi dönüşümlerini, bu konudaki fikirlerini, neden erkeklerin desteklemesi gerektiğini 3 üyeyle yapıyoruz.
Pandemi.
Bu online'ı da geçti. Kendi serüvenleriyle birlikte derneği anlatıyorlar ve erkekleri davet ediyorlar. Özellikle gelin, bilişim sektörü de çok erkek egemen, biraz sonra onu da konuşacağız.
Kesinlikle.
O sektör açısından da çok çok önemli. Erkeklerin önce kendilerini dönüştürmeleri, sonra da bilişim adına değişmeleri.
Bravo.
Son proje şeyimiz ise ki burada destek ve yaygınlaştırma konusunda sizden de rica edeceğiz, desteğinizi esirgemeyin.
Her zaman. Her zaman.
O da şu, biz bir konferans yapıyoruz, üçüncüsünü bu yıl yapıyoruz ve bu sene 21. yüzyılda kadın, yani önümüzdeki gelecekte kadın konusunda. Bunların birincisi de Metaverse ve gelişen bilişim sektöründeki gelişmeler toplumsal cinsiyet eşitsizliğini nasıl etkileyecek? Covid sonrası biliyorsunuz kültür ve yaşam şeyi değişti. Burada da tekrardan iş ve aile dengesiyle birlikte kadın Çalışma hayatındaki kadını irdeliyoruz. İklim ve kadın diyoruz. İklim krizi ve kadın. Burada toplumsal cinsiyet eşitsizliğini olumlu etkileyecek bir dönüşüm sağlanabilir mi? Sonuncusu ise sanat ve edebiyatta kadın önümüzdeki yüzyılda nasıl olacak? Bu online olacak bu seminerimiz ise Haziran başında olacak. Zamanı gelince sizlere de ulaştırırız.
İnşallah.
İlginizi bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
Az önce siz de değindiniz biraz bilişim sektörüne. Benim de 25 yıldan fazla süredir faaliyet gösterdim. Sektöre dönelim. Hakikaten haklısınız. Hem basın tarafında hem de bilişimin core tarafında, ana tarafında hep erkek egemen bir sektörden bahsettik. Yeni kurulan bir derneğimiz var. Women in Technology, WTech diye Zehra Öney'in önderliğinde kurulmuş sevgili dostumuzun.
Evet. Evet.
O da çok önemli bir girişim sizler kadar.
Evet.
Aslında neler yapılabilir, bizim sektörde neler yapılabilir? Tabii ki bizden istediğiniz bir şey olursa biz elimizin altında ne varsa kullanmaya hazırız. Biz de kullanabilirsiniz her anlamda. Çünkü çok önemli bir konu, baktığımız zaman hep erkek egemen konuşurken bile bazen ağzımıza öyle şeyler çıkıyor ki aa diyoruz biz bunu nasıl söyledik, ama işte arkadaki kodlar çalışıyor sürekli ve bunların önüne geçmek gerekiyor. O yüzden de o berber sohbetleri gerçekten çok güzel olmuş. Çünkü berber sohbeti bir erkek olarak söyleyeyim, en erkek muhabbetinin yapıldığı yerdir. Futbol konuşulur, şey konuşulur, dedikodu yapılır her şekilde. Ve biraz bunu çözmemiz gerekiyor. Çok da doğru bir proje olmuş. Bilişim sektöründe Nur Hanım neler söylersiniz? Bilişim sektöründe ne yapmak gerekiyor?
Aslında ben bu anlamda
Teknolojiyle beraber mi çalışmak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Sizden dinleyelim.
aslında şöyle, bir kere bütün sektörlerde ve dünyada gördüğümüz şey zaten bildiğimiz değerler ve rakamlar. Ama bazı sektörler daha fazla erkek egemen şekliyle devam ediyor. Yani dönüşümü sağlayamamış. Bunun temel sebebini biz ataerkillikte buluyoruz. Yani bir ataerkil zihniyet bize rol modellerini dayatıyor ve erkeklerin A, B, C yeteneklerinin kadınların D, E, F yeteneklerinin daha fazla olduğu gibi hiç de gerçek olmayan bir yaklaşımdan yola çıkıyor.
Olmuyor.
İnsan olarak çünkü hepimiz farklı yeteneklerle donandık ama bunu cinsiyetimizle doğru orantılı hiçbir şekilde koymamalıyız. İşte bu özellikle bilişim sektöründe daha yüksek bir seviyede var. İlk kurulduğu zamanlarda 70'li yıllarda donanımın erkeklerde, yazılımın daha fazla kadınlarda olduğunu görüyoruz ama 80'li yıllardan sonra bu oyun sektörünün erkek egemen olması burada kadınların tamamen sektör dışına çıkmasına ve aynı zamanda daha çok erkek egemen kalınan bir yerde kadınların buraya itibar etmemesine ve zaten hani o ataerkil kültür zihniyeti dolayısıyla da erkek erkeğe çok mutluyuz şeklinde devam eden bir yapılanmanın bir
Hiç mutlu değiliz aslında ama. <laughs>
yani ben Galatasaray Lisesi'ne ikinci giren kız öğrencilerdenim. Yani 10 tane kız, işte 140 veya 200 erkek alınan bir şeyde bir iklimde bunun ne demek olduğunu çok iyi şahsen de yaşamış birisiyim. Şimdi sonuç olarak hem yatayda hem dikeyde, yani şu var, belirli seviyelerde administratif işlerde, yani daha idari işlerde, şurada burada veya daha küçük yazılımlarda kadınlar, ama mesele yöneticilik kademesine ve üst kademelere doğru geçtiği zaman burada diğer bütün sektörlerde gördüğümüz erkek egemenlik devam etmekte yönetime. Şimdi bir de havuzu önce doldurmamız gerekiyor ya, yani burada temelde kız öğrenciler erkek öğrenciler kadar bu alana ilgi göstermiyorlar. Biraz kendi kendini doğuran kehanet gibi oluyor bu. Çünkü yani daha çok erkek egemen, o zaman biz zaten giremeyiz, girmiyorsak başka alana gidelim gibi.
Doğru.
Burada çok temel bazı şeyler var. Yani cam tavanlar da var. Baştan da kızların bu alana girmemelerini, ya girememelerini teşvik eden ne diyeyim politikalar var. Ben şöyle düşünüyorum. Bazen krizler fırsat olduğu için mesela bizim bu alanda 3,5 milyon istihdam açığımız var diyoruz. Eğer böyleyse bu istihdam açığını her iki cinsle kapatmak konusunda politikalar geliştirmeliyiz. Yani hem erkek hem kadın olarak düşünmeli. Hatta cinsiyetsiz düşünmeliyiz ki yetenekten yola çıkarak, kabiliyetten yola çıkarak bu politikaları üretelim diyerek burada bir nokta koyayım.
Kesinlikle. Ne güzel söyledin.
Temel şirketlerin işe alımdan itibaren her aşamada bu konuyu ana politikaları haline getirmedikleri takdirde bir değişimin sağlanması zor. Onun da başı zihniyet değişimi.
Çok doğru.
Onun için de bütün yöneticiler erkek oldukları için biz de Yanındayız Derneği olarak bu hem üye olarak kendimize bekliyoruz, hem de bu zihniyet dönüşümüyle ilgili yapacağımız her türlü projede hazırız.
Harika. Siz söyleyince şöyle bir düşündüm, kafamda taradım kaç tane kadın yönetici var Türkiye'de diye. İnanın onu geçmez ama tabii mesela Cisco, Oracle, Dell gibi şirketlerin de ülke yöneticileri, çok büyük şirketler bunlar. Ülke yöneticileri de kadınlardan oluşuyor. O da çok önemli. Ayrıca Dell tarafında çok Işın Hanım'ın arkasında ve Beliz'le beraber gelen bir kadın projesi ve çalışana yatırım olanakları da var, çalışmaları da var. Bu da çok önemli aslında. Belki son bölümde konuşacağımız gelecekte neler yapacaksınız buraya bağlamak da önemli olabilir. Hani sektördeki bu ufak tefek ya da şahsi kalan çalışmaları Kadın ve Teknoloji Derneği, siz ve şirketler bir araya gelip bir platformda buluşup ilerletebilirsiniz. Bunda da bizim dediğim gibi üzerimize ne düşerse biz de yapmaya hazırız. Çünkü evet o kodlarımız da var ama olmaması için de çalışmamız gerekiyor. Sonuçta benim bir oğlum var, evladım var ama benim yaşadıklarımı değil ya da kızların yaşadığı değil, gerçek bir dünyada eşit bir dünyada yaşamasını illaki ben de çok istiyorum. O yüzden ne gerekiyorsa yapalım deyip size bırakayım sonu, gelecekle ilgili planlarınızı ve görüşlerinizi alarak bitirelim.
Evet, aslında siz çok güzel söylediniz. Bizim üyelerimizin büyük bir kısmı der ki biz kız çocuklarımız var. Gelecekte bu ataerkil zihniyetin yaşanmasını istemediğimiz için burada şimdiden katkı vererek geleceğe yatırım yapalım diyorlar. Ben de onlara diyorum ki ama erkek çocuklarınız da varsa onu da baştan eşitlikçi bir yaklaşımla yetiştirmemiz lazım ki bu anlamda kadınlar halen devam eden mağduriyetlerini sürdürmesinler.
Kesinlikle. Bravo.
Ortak projeler çok doğru. Benim yani önerilerimin içinde bir tanesi bu olacaktı. Yani sivil toplum kamuyla beraber olabilir ya da sivil toplum hep birlikte olabilir. Bu alanda farkındalık projeleri getirmek lazım. Ama Batı'da bu nasıl oluyor veya yani Batı demeyeyim de bu alanda politika üretmeye çalışanlar erken yaşta yetenek testlerine sokuyorlar. Yani devletin 4+4'te, birinci dörtte belki değil ama ikinci dörtte mutlaka, nasıl eskiden biz fen vesaire denirdi, ayrılırdı. Ama gerçekten bu konuda yetenekleri olan kız öğrencileri STEM'e yetiştirmeleri, bu alanda özendirmeleri, teşvik etmeleri ve üniversite girişlerine kız öğrencilerin sayısının arttırılmasını sağlamaları lazım. Belki biz bu alanda birlikte teşvik politikaları yapabiliriz. Sektörlere gelince sektörün kendisi ne yapması lazım? Şimdi ben genelde çok şikayet ederiz biz. Hep deriz ki ya biz şey bulamıyoruz. Yani yetişmiş insan bulamıyoruz. Yetişmiş eleman bulamıyoruz. Ya bütün sektörlerin, ayrıca ben yurt dışında da hep aynı şeyleri duyarım. Nitelikli bulamıyoruz. Şimdi şöyle, dünya çok hızlı değişiyor. Olabilir. Eğitim sektörü ki ülkemizde ve dünyada bir anlamda gerisinde kalmış olabilir. Tamam. Yani mevcut durumu kabul ederek biz şöyle düşünmeliyiz. O zaman biz kendi elemanımızı kendimiz yetiştirmeliyiz. Yani bu anlamda gene milli eğitimle uyumlu politikalar olabilir, olmayabilir. Denilebilir ki özellikle kız öğrencileri teşvik ederek biz şu, şu, şu meslekler için şöyle şöyle kurslar ve seminerler açacağız ve bunların sonunda da bu insanları istihdam edeceğiz. Bu çok büyük sadakat sağlayan bir yöntemdir. Biz kendi sektörümüzde, ben hazır giyim konfeksiyon ihracatçısıyım. Yani o sektörde biz de sürekli insan yetiştiririz ve eğitiriz ve dünya kalitesine ve standardına erişmesini sağlarız. Belki şirketler ortak politikalar da üretebilirler bu konuda. Hep birlikte yetenek geliştirme konusunda.
Kesinlikle.
Ama özel sektörde yani ne yapabiliriz ki bu kadın Öncelikle kadın sayısını arttıralım. Dediğim gibi eğitimden havuza kadın geldiği zaman biraz önce söylediğim gibi öncelikle zihniyet dönüşümünün değişmesi lazım. Ben hep aynı şeyleri tekrarlıyor olabilirim ama hatırda kalması adına söylüyorum. Bir toplumun gelişmesi için ya da bir kurumun da gelişmesi için eşitlik şart. Yani tek kadın da olsa, tek erkek de olsa bu kurum daha az verimli olur ve daha hızlı gelişemez. Farklı zihniyetlerin, farklı yeteneklerin bir arada olması gerekiyor ki bu gelişimi ve karlılığı arttırsın.
%100.
Dolayısıyla kadınların şirket içinde var olmalarına ve sonradan hep bildiğimiz geleneksel iç ve aile içi sorumluluklar dolayısıyla sektör dışına çıkmalarını biz diyelim ki bununla ilgili şirket politikaları geliştirerek bunu tekrar geri dönmelerini sağlamalıyız.
Hı.
Yani burada kadını baştan işe almayalım, nasıl olsa evlenir, çocuk sahibi olur, gider demek yerine bütün sektörümüzde kadınlara ayrıcalıklı politikamız var.
Aynen.
Çünkü gelişmiş kadın yeteneklerimizi kaybetmek istemiyoruz. Biz öyle politikalar var ki şirketimizde, siz buyurun gidin, bir yıl sonra geldiğinizde masanız hazır ve biz sizin bu dengeyi korumanıza destek vereceğiz. Çünkü yeteneklerimizi korumak istiyoruz dememiz gerekiyor. Bu önemli zihniyet dönüşümü. Bir de şu var, kamunun hiçbir şekilde layıkıyla el atmadığı kreş politikası var. Bu özel sektöre ait bir politika değil ama aile içi çocukların belirli bir yaştan sonra kreşe gönderilebilmeleri gerekiyor ki kadınlar, daha doğrusu kadın erkek ailedeki çocuğun gitmesi lazım ki kadın dışarı çıkabilsin.
Tüm bireyler.
Bu bağlamda da yani ben 25 yıldır çok yoğun olarak bu alanda şey yapıyorum. Çok yeni her mahallede bir kreş lafı duyuluyor ki ben 25 yıl önce söylüyordum.
Evet.
Bir de esnek çalışma modellerinin kadınlar için Covid'de zorlayıcı olduğunu gördük ama bu sektör esnek çalışma modeline çok uygun. Yani evden çalışabilme kültürü çok uygun, uzaktan erişim vesaire. Bu bağlamda kadın istihdamı iş ve aile dengesini koruyabilecek şekilde artabilir. Ama benim bütün bu söylediklerimi belki düşünmek için bile kadın olmak gerekiyor. Çünkü gerçekten bir iş düşünüldüğü zaman aslında kadın ve erkekmiş gibi düşünülmüyor ama doğal olarak erkekmiş gibi geliyor.
Aynen.
Yani kadın için bir de şu zihniyete de karşıyım. Kadın için ayrıcalıklı niye olsun, isterse gelir, hayır gelemiyor.
Yani gelemiyor, daha zor, ispat etmesi kendisini daha zor.
Eşit olması lazım ama.
Bu alanda bir temel zihniyet dönüşümü gerekiyor diyeyim, bir nokta koyayım.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında vaktimizi de açtık. Genel bütün fikirlerinize katılıyorum. Çok iyi oldu bu röportajı yaptığımız. Sizler hem tanımış olduk hem de nasıl bu işin içinde var olabiliriz onu anlamış olduk. Dilerseniz sonraki görüşmelerimizi yine yapalım. Bu röportajı burada bitirelim. Çok da yeterli verileri aldık insanlar için. Sonrasında tekrar bir araya geliriz. Neler yapabileceğimizi konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İlerideki işbirliklerine diyorum. Çok mersi, sağ olun.
Harika. Değerli Enterprise Next dinleyicileri, bugünkü röportaj konuğumuz Yanındayız Derneği Kurucu Başkanı sevgili Nur Ger'di. Kendisiyle hem Derneği hem de gelecek planlarının ayrıca bilişim sektöründe neler yapılabileceğini konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.